Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Simulator iki oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, böyle bir araba aldım. Ee, güzel bir araba diye düşünüyorum. Ee, bu arabalarımı da göstereyim. Oradan da işte. İşte bedava nedense alabiliyorum. Hileli mi? Hileli olduğu için mi bilmiyorum ama arabalarım böyle. Ee, Bugatti'm var. Hileli olduğu için oyun arkadaşlar alabiliyorum. Paralı arabaları da alabiliyoruz arkadaşlar hileli de. Hemen bir başlayalım bu arabayla. Size bazı yerleri de gösterebiliriz. Yarış da yapabiliriz. Hatta bazen de biraz da online oynarız. Şimdi gördüğünüz gibi biraz sesini açayım. Arkadaşlar sesim kısık gelebilir. Sesim kısık gelebilir ama e, nedeni hoparlör oyun oynarken hoparlör kapanıyor. Onun için sesim biraz kısık gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni araba alacağız. E, e, arabamız da şöyle bir Supra gibi bir şey. Ama onu bulmak için bir araba yerine girmemiz lazım. Şöyle bir araç var. Better var. Elektron var. Bu var. Bu var. Şöyle şöyle bir araç var. Tesla var. İşte bilmem ne. Tesla. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Hatta galeri buradan bakalım hangi galeride güzel araçlar var. Car Showroom var. Burada da güzel araçlar yok. Ama sahil devriyesi görevini yapmamız gerekiyor. Hatta biraz da görev de yapabiliriz arkadaşlar. Burada da güzel arabalar yok. Burada da güzel arabalar yok arkadaşlar. Nerede nerede var acaba? Bunlar da bize göre değil. Baktık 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 hala bakıyoruz. Bak buraya gidebiliriz.
Gidelim. Şöyle. Açılsın, arabam çok kirlenmiş arkadaşlar. Kapatalım. Neyse. Arkadaşlar bu arada videomu beğenin. Çünkü çok emek veriyorum. İsterseniz arkadaşlar başka videolar da çekebilme ihtimalim var yani. Başka araba oyunları, başka G T A falan, Minecraft oynayabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz oyunu oynarız. Ama paralı olmadığı sürece. Yorumlarda nasıl istiyorsanız öyle olacak arkadaşlar. Şöyle bir arabamız var. Şöyle atlıyla. Şöyle bir araba var. Burada bir tane Supra var arkadaşlar. Sakura diye yazılıyor. Bir tane formül arabası var. Yok formül değil de McLaren'in çakması var. Şöyle bir araba var. Bunu bir alalım. Üstüne de B M W alıp B M W'ye gidelim. Şöyle gidelim. İnşallah sahil devresi demez. Demiyor. Tamam. Bu arabaları alacağım. Daha doğrusu şu arabayı kesin alacağım da bunu bilmiyorum. Bunu da üstüne alırız. Şimdi bunu bir, ben bir test etmek istiyorum. Neyse o gider arkadaşlar. <coughs> Biz de B M W'yi modifiye ederiz. Biz gidelim. Şimdi B M W ile biraz modifiye edip yarışlara katılalım arkadaşlar. Araba da hızlıymış bu arada. Bir de iyi tutuyor. Arkadaşlar bu oyunda güncelleme gel gelirse arkadaş ekleme olması gerekiyor. Birlikte onlarla onlarla.
Şimdi hemen buradaki eve gideceğiz. Biraz çok alçak. O doğru düzgün gitmiyor. Neden buradan geldim ki? Oraya buradan. Hı. Arkadaşlar bu arada geçtik mi? Daha yukarıdaydı doğru. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız bütün herkes biliyorsunuzdur. Ee, abone olursanız hep bildirimleri bili- görebiliyorsunuz. Ters. Arkadaşlar polisler yakalanırsak çok kötü <laughs> şeyler olur. Geri gel. Gel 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 gel. Biz az önce yol yanlış gitmişiz. Buradan gitmemiz lazım. Dümdüz gidip hala buradan gitmemiz lazımdı. Biz yanlış girmişiz. Neyse. Şöyle duralım. Atölyeye girelim. Şimdi direkt gelip falan oynamayacağım. E, tamam. Arabayı biraz modifiye ettireceğiz. Plakadan yazalım. otuz dört otuz dört lazım. K S P K S. Neyse oğlum neyse. Arkadaşlar arabayı biraz <laughs> basık yap. Arkadaşlar Tofaş Şahinciyiz. Hı. Tamam şimdi normal arabayıcı olduk. Tamam. Şöyle her şeyini en yüksek. Arkadaşlar çok şey.
Arkadaşlar ben bunları alıp geleyim. Arkadaşlar de geldim. Ben size motor göster göstereyim. İlk önce motor arkadaşlar çok efsane bir şey. Frenlerini de değiştirdim arkadaşlar. Çok güzel frenler taktım. Arkadaşlar po- polis kovalıyor. Koş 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 bas bas. Arkadaşlar o çok farklı arabamız. Maalesef ama maalesef arabamızı otoparktan almamız lazım. Şimdi arkadaşlar gezeceğiz. Onu söyleyeyim. Şimdi o zaman bizim o arabayı almamız lazım. Şimdi gidelim. Benim kuzenim de o eskiden benim kuzenim de bu oyunu hileli oynuyordu. E, hilesiz oynuyordu. Ben sonra hileli indirdim ve onu da indirdim. Onun eskisinde hilesiz olan o oyunu Car Simulator ikisinde olan şeyi yanındaki garajın yanındaki şeye gidiyoruz. Gidelim, onun burası değildi ki. Neyse buradan gidelim, oradan döneriz. Sola doğru. Çok, çok kaydırıyor. Ve çok benzin de yakıyor şu an. Ama frenleri değişmiş.
Bak arkadaşlar oyununda eski garajı buradaydı. Bakın şu dörtlü kapılı olan garaj var ya. Orası eski kuzenimin olduğu, e, hileli olmadığı oyunun garajıydı. Şimdi bize or dediğim galeri burası arkadaşlar. Şu, şu arabayı alacağım. Arkadaşlar biz bu arabayla gidebilir miyiz? Bilmiyorum ama gideceğiz şimdi. Nereden de? Bakın burası stadyum. Burayı biraz daha. En sonunda oraya gideceğiz. Buraya gideceğiz şimdi. Şurası, şura. Gördüğünüz koskoca bir yer var. Orası daha arkadaşlar. Nereden giriliyordu? Ha, arka taraf. Tamam. Belki ben arkadaşlar doğru kuzenimle oynarım. Şurada çok gidiyor, zıplıyoruz. Suda, suya girmeyelim. Geldik be arkadaşlar girişine. Şimdi girelim. Arkadaşlar bu oyun güncel mi değil mi bilmiyorum. Ama arkadaşlar oyun güzel yani bu oyun halinde. Bence güncel diye düşünüyorum. Çünkü güncel olmayan halinde bu daha var mıydı bilmiyorum. Şöyle geldik. Şöyle dağa çıkalım. Sonra da bu aşağıya gideriz. Şimdi arkadaşlar.
Ben o B M W ile buralara gelmememin sebebi çünkü oralarda hep taşlık var, taşlar var diye, e, taşlar var diye ve araba çok patinaj çektiği için gelmiyordum buraya B M W ile. Ama Jeep olursa daha rahat geliyorum. O yüzden böyle bir araba aldım. Arkadaşlar buraya B M W ile gelseydim şu an pert olmuştu araba. Araba çok kirlendi. Yıkatırız. Bakalım buraya çıkabilir miyiz? Çıkarsak size daha çok güzel gösterebilirim. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ee, diyoruz şu an bakın böyle yerlerde ee, buralardan geçmemiz imkanı yoktu yani. Ee, arkadaşlar şimdi ee, dolaşıp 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 sonra da yine ana B M W'yi alacağız arkadaşlar. Daha rahat oluyor. Ee, ve böylece e, birlikte gezmiş olup videoyu kapatırız arkadaşlar. Ee, şöyle koyalım şunu. Arkadaşlar bu arada bu oyun hilelidir. Zaten söylemiştim belki. Ama hileli bu oyun arkadaşlar. Bakın buralardan nasıl rahatlıkla geçebiliyoruz. Çünkü bu araba yüksek arkadaşlar. Yüksek olduğu için rahat geçebiliyoruz. Şimdi oradan bir daha gidelim. Arkadaşlar şu an gidiyoruz hala. B M W burada arkadaşlar elliden yukarı gitmiyor nedense. Şimdi biz buradan girdik. Şimdi burayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi buraya da kaya düşmüş. Şöyle böyle.
Girmemiz için. Buralara dikkatli ya oyunda. Çünkü şey olabilir. Bazen böyle zaten kendi kendine gidiyor. Biraz destekleyin. Neyse arkadaşlar tamam. Gördünüz artık böyle bir yer işte. Ee, dönelim mi geri gidelim. Bir de benzinimiz azalıyor. Da isterseniz direkt ana menü diyelim. Ana menü. Gördüğünüz gibi böyle bir araç aldık. Bir de arkadaşlar şöyle bir araba almıştık. Bunu kullanabiliriz. Biliyorsunuz buna öyle modifiye yaptık az önce. Şunu bir kullanalım arkadaşlar, nasılmış. Modifiye etmeden kullanacağız. Size orayı da gösteririm. Burası nasıl bir evdi? Buraya ev yapıldı. Biz burayı yine almamıştık ki. Ne ne ya? Arkadaşlar ben burayı yemin ederim hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu ev değişmiş. Ha bu şu ev tamam değişmiş arkadaşlar. Normalde oraya iki tane araba koyulmasına rağmen başka arabalarla koymuş. Hatta ev güncellenmiş. Bakın güncellenmiş. Şimdi oraya gidiyoruz. Biraz rahat. Biraz Dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar araba alacağım. Nasıl bir araba alayım? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yokmuş. Neyse böyle gezelim arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi ee, böyle bir yer. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, başka bölümde görüşerek görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, hadi görüşürüz.